Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Last Day on Earth Survival'a kaldığım yerden devam ediyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere yükleniyor yazıyor, artık Türkçe geldi Last Day on Earth Survival'a. Çok mutluyum. Şimdi <clears throat> her yerin isimlerine bakacağım. Bakalım nasıl isimlendirmişler. Dün iOS için gelmişti. Bugün Android için geldi. Yani Türkçe nasıl onu merak ediyorum. Bir bakalım. İsimlerine bakalım bazı yerlerin. Ah, çok heyecanlıyım. Bu arada yeni bir seriye başlamayı <laughs> düşünüyorum. Türkçe geldi diye. Rehber serisine başlayacağım. Türkçe ile birlikte Türkçe geldi şimdi. Ya anlamışsınızdır. Yeni bir rehber serisine başlayacağım. Şimdi bakalım nasıl olacak. Girsin. Evet. Ve o gir yazıyor, çok güzel. Bakalım maçeteyi pala olarak Glock 17 değişmemiş, balyoz, beyzbol sopası, havuç, plastik, mızrak, hokey sopası, taktik sırt çantası, balyoz ve sargı bezi. Taktik zırh, taktik kep, taktik <laughs> pantolon, taktik bot, neyse boş verin. Güncellenmesine bak, bunlar da güzel olmuş. Burayı ne diye çevirmişler? Eğri Dere Çiftliği. Oo, Eğri Dere Çiftliği güzel. Otel. Meşe çalılıkları. Meşelik. Güzel. Gözetleme kulesi. Buraya ne demişler? Yaratılış gözlem noktası. Virüslü köy. Kireç taşı uçurumları. Kireç taşı tepesi. Kireç taşı kuleleri. Burası neymiş? Çamlık çalılar. Çamlık. Bu neymiş? Çam ormanı. Burası zaten liman. Bravo sığınağı. Alfa sığınağı. O zaman gözetleme kulesi yine. Ve Blackboard karakolu. Güzel. Burası da herhalde gaz, benzin istasyonu. Virüslü orman. Kum ocağı. Ada gözetleme kulesi güzel. Güzel olmuş ya. Şimdi içeri girelim. Sandıklar. Basit ahşap sandıklar sayesinde eşya saklama kapasitesini bir hayli arttırabilirsin. Hatta dilersen bu sandıkları farklı renklere bile boyayabilirsin diyor. Güzel. Evet. Çok güzel oldu ya. Sonunda Türkçe geldi ama biraz garip olacak. Şöyle. Motosiklet yazıyor, çok güzel. Tarla. Gilbert'ı da buraya aldım bu arada.
Falan filan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olursanız sevinirim.